Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yufka ile bir lahmacun yapacağım. Antep lahmacunu. Burada 12 adet sarımsağımız var, soyulmuş, yıkanmış. Bunu parçalayıcıya aldım. Bir orta boy, bir de küçük boy soğanımız var. Bunu da aldım. Biberimiz var. Biberimizi alıyoruz. Bunları bir güzel parçalayacağım. Parçalayacağım. Maydanozumuzu da çekiyorum. Burada soğanımız, sarımsağımız, biberimiz, maydanozumuz çekildi. Şimdi bir dolu dolu kaşık tuzunu ekliyorum. Tatlı kaşığıyla. Yarım tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Şimdi burada domates salçamız var. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir yemek kaşığı silme biber salçası ekliyorum. Ve burada biber sosu eklemiştim. Şu anda domates sosu da ekliyorum. Birkaç kaşık. 4 kaşık da domates sosumuzu ekliyorum. Bir miktar da kırmızı toz biber ekleyeceğim. Malzemelerimiz bunlar. Bunu katacağız ve kıymasını ilave edeceğiz. 100 gram kuyruk yağımız vardı. Bunu aldık kasemize. 650 gram da kıymamız var. Bunu da aldık. Bir güzel yoğuracağız. Arkadaşlar yufkamı açtım. Şimdi burada bir çay bardağından az bir eksik sıvı yağımız var. Bir çay bardağı da sütümüz var. Bu sosumuz. Bunu güzelce soslayacağız. Şimdi bir yufkamızı serdim. İkinci yufkamızı üzerine alacağım. Bunu her tarafına gelecek şekilde soslayacağız.
Şimdi ikinci yufkamızı alıyorum. Üzerine sereceğim. İki kat yufka ile yapıyoruz lahmacunumuzu. Şimdi ikinci katını da sosluyoruz. Kaşıkla döküyorum. Çok fazla da ıslatmayacağız. Şimdi tabakla keseceğiz. Yuvarlaklar çıkaracağız. Yuvarlaklar çıkarıyoruz. 8 adet çıktı. Şimdi artık harçların üzerine alıyorum. Güzelce yayacağız kenarlara kadar. Çok kalın da olmayacak, çok ince de olmayacak. Yani yerken tadını almalıyız. Çok kalın yaparsak üzerindeki kıymalar, harç dökülür. Bu şekilde dolduracağız. Dolduruyorum arkadaşlar üzerini.
Fırınımızı açtım. 210 derecede ısınıyor. Çok çabuk pişer. Pişince zaten anlarız. Şimdi bir tepsimiz hazır oldu. Bunu fırına süreceğim. 4 tanesini yaptık. Bir önce bunu bir pişirelim. Şimdi tekrar yufkamızı serdik. Güzelce önce sosumuzu ıslatıyoruz. Fırçayla sürüyoruz. Çok ıslatmamız gerekmiyor. Çünkü çok yumuşuyor o zaman yufkamız. Şimdi ikinci yufkamızı seriyorum. İkinci yufkamız biraz yırtıldı. Düzelttik. Şimdi kalan sosumuzu da tekrar yufkamızın üzerine döküyoruz. Fırça yardımıyla sürüyoruz. Tabakla keseceğiz.
Yan yana bu şekilde kesip tamamlayacağız. Şimdi parmaklarımla yapıyorum. Daha hızlı oluyor, daha güzel oluyor. Çoğu pişiyor. Kaşıkla çok düz yapamadım, düzgün olmadı. Bu çeşit daha da güzel oldu, çabucak. Larımızın tamamı yapıldı. Pişirmeye başladık. Pişince görüşeceğiz. Lahmacunumuz pişti. Gayet de güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın, iyi günler.